Kahraman Bey, bunlar iki gün önceki kayıtlar.
Şu gazeteciden hala ses seda yok mu?
Adam sürekli meşgulüm, şehir dışındayım diyormuş.
Nerede oturuyor bir öğrenin. Gazeteye gidin, doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor?
Tamam efendim.
Oyalıyorum Kahraman Bey'i ama peşimi bırakmayacağı kesin. İlla görüşecek benimle.
Bu kadar derdin arasında buna niye takıldı ki Allah kahretsin?
Ben size dedim ama Kahraman Bey'i başıma bela etmeyin dedim.
Susarsan bela olmaz.
Baksanıza halime. Resmen kaçak geziyorum. Tabii sizi de üzmek istemem. Mesleğim gereği de yalan söyleyemem. Haberi sizin yaptırdığınızı açıklamak zorunda kalabilirim.
Ne kadara susarsın? Açık konuş.
Ne oldu? Neye takıldın?
Aklım Elif'te. Onu evde öylece bıraktım, çıktım geldim. Ortalık toz duman. İyi misin diyorum, iyiyim diyor ama değil.
Yazık be Kahraman. Ona da yazık, Meryem'e de yazık. Ne diyeyim ki? Hadi sen git. Karını yalnız bırak. Bunlara ben bakarım. Bir şey olursa da ararım zaten seni. Hadi.
İyi ki varsın be.
Hadi fırla hadi. Hadi ver. Kahraman. Bak aklıma ne geldi.
Afiyet olsun.
Sağ ol oğlum. Otursana.
Elif nerede? Niye inmedi yemeğe?
Aa, o istirahat ediyordur belki diye biz rahatsız etmek istemedik.
Tabii tabii. Eminim öyledir. O kız daha bugün geldi eve. Misafiriniz sayılır. Yakışık aldı mı şimdi bu? Bravo size. Gerçekten bravo.
Kahraman hoş geldin.
Ne yapıyorsun burada tek başına? Niye inmedin yemeğe?
Dinlendim biraz.
Bizimkiler üstüne geliyorlar değil mi?
Yok öyle bir şey. Gerçekten. İyiyim ben.
İyi. Yeterince dinlenmişsin. Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Soru sorma. Hadi hazırlan. Gidince görürsün.
Üstüme bir şey alıp geliyorum.
Celal'in bize düğün hediyesi. Sen şimdi yengeyi asortik bir yere götürürsün. Orada rahat edemez. Gelin ben size sofra hazırlayayım dedi. Ben de tamam dedim. Geç.
İyi ki varsın kahraman.
O kadar güzelsin ki. Sana baktığımda bütün dertlerim, sıkıntılarım uçup gidiyor sanki.
Keşke hep böyle kalsak kahraman. Sen, ben.
Toprak. Sen de oğlum da iyisiniz değil mi?
İyiyiz. Çok iyiyiz.
Sabaha kadar uyumadın.
Sen de öyle.
Benim şimdi gitmem lazım. Sen de kahvaltıya in.
Olur inerim.
Bak biliyorum. Seni yalnız bırakmak istemiyorum. Bu huzursuzluğu bitirmem için olayı çözmem lazım. Sen de biraz topla kendini.
İyiyim ben, merak etme beni.
Buyur kardeşim.
Merhaba. Kahraman Bey benimle görüşmek istiyormuş. Burada dediler.
Geç buyur.
Merhaba, ben.
Kim olduğunu biliyorum. Kısa kes de o haberleri nasıl yaptığını anlat.
Vallahi bana bir zarfta geldi. Fotoğraflar falan. İsim yoktu. Ben işimi yaptım sadece.
Lan senin işin insanların özel hayatını çarptırarak ifşa etmek mi ha?
Abi ben bundan para kazanıyorum.
Defol lan buradan. Defol!
Dış kapı kamerası mı bu? Bir şey buldun mu?
Kerem gazetecilerin arasından birine bakıyor. Baksana ne kadar şaşkın, tedirgin.
Ben sana bir kahve yapayım kardeşim.
Celal. Gel. Bak aynı adam. Bu sefer çiçekçi.
Kerem Meren bilmem ben.
Lan bak oğlum canını alırım seni. Doğru konuş.
Tanımıyorum dedim. Bırakın beni.
Hafızan yerine geldi mi lan? He? Konuşsana oğlum. Konuş lan!
Dur! Dur! Kerem buldu beni. Kendisine aracı olmamı istedi.
Ne aracı? Niçin aracı?
Kiralık katil için.
Evet.
Fuat'tan aldım telefonunu. Duyduğuma göre elinden hiçbir iş kurtulmuyormuş.
Sen kimsin? Adını alamadım.
Celal ben. Dinle şimdi beni. İşim çok acele. Hemen görüşmemiz lazım.
Tamam. Bir görüşelim bakalım. Adresi yaz.
İş de bende, para da bende. Sen de benim söylediğim yere geleceksin.
Kim tuttu seni? Neden yaptın bunu Kerem'ime? Ne istedin ondan? Kim verdi parayı oğlum? Bak oğlum, eğer söylemezsen buradan da benden de kurtuluşun çıkışın yok. Hadi söyle.
Kerem verdi parayı. Hedefim sendin. Kerem seni öldürmemi istedi.
Ne demek kameralar arızalıydı?
Kahraman Bey, çözmeye çalışıyoruz. Son yarım saatin kamera kayıtları yok elimizde. Polise de haber verdik, biz de arıyoruz.
Karım nerede? Elif nerede? Oğlumun kaçırıldığını biliyor mu?
Hayır, bilmiyor efendim. Onu odanızda bekleyin dedim. Bakar buluruz dedim ama maalesef yok.
Bakın. Eğer oğlum bulunmazsa size dünyayı dar ederim. Beni hemen başhekimle görüştürün. Bu işte bir yanlışlık var. Bana bir açıklama yapılsın hemen.
Buyurun başhekimin odasına geçelim.
Hayır. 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 Kahraman bebeğim nerede? Bana bebeğimi verin, oğlumu verin bana! Kahraman toprağı. Kim kaçırdı benim oğlumu? Kahraman benim oğlumu kim kaçırdı? Hayır, bebeğimi kaçıramazlar, bana bebeğimi bulun.
Bak bulacağım onu sana. Herkes onu arıyor, tamam mı? Onu sana bulup getireceğim. Tamam mı yavrum? Sana onu getireceğim, sana onu getireceğim, sana onu getireceğim.
Toprak! Bana oğlumu verin. O daha çok küçük. O daha çok küçük. Bize ihtiyacı var. O daha çok küçük. O daha çok küçük. Toprak! Bırak, istemiyorum. Bırak. Bırak, istemiyorum. Bırak yok. Bırak getireceğim. Ama kahraman toprak yok. Oğlumuz yok. Gidip toprağı bulacağım. Toprağı bulacağım. Oğlum.
Bulacağım. Oğlumuzu bulacağım, toprağı bulacağım. Oğlumu bulacağım. Toprağı bulacağım. Oğlum.
Kızım. Ne demek oğlumu bulacağım?
Anne. Anne.
Oğlum.
Annem toprak yok, toprağı kaçırdılar.
Ne demek bu şimdi ha? Oğlum.
Aldılar toprağı benden. Aldılar onu benden. Aldılar oğlumu kucağımdan aldılar, götürdüler, aldılar oğlumu.
Nasıl olur bu? Ki- kim kaçırır torunumu? Ha? Kahraman. Doğru mu bu? Hemşire.
Bundan efendim.
Kızım odasında yok. Kızımı gördünüz mü?
Hayır.
Toprak. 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 Oğlum neredesin Toprak?
Sultan anne.
Elif yok. Doktorla konuşmak için çıkmıştım. Sonra bir geldim odasında yok. Kahraman ne olur bul kızımı. Allah'ım sen kızımın aklına, aklına mukayyet ol.
Oğlumu gördün mü? Oğlumu gördün mü? Oğlumu gördün mü? Oğlum nerede benim? Toprak. İki günlük mavi pijaması var. Kayıp. Oğlum nerede biliyor musun? Oğlumu gördünüz mü? Toprak daha iki günlük mavi pijaması var üstünde.
Yok. Yok hayır hanımefendi, görmedim. Acil serviste görevliyim ama siz sakin olun, odanıza geçin. Yeni doğandakiler sizinle ilgileneceklerdir.
Ben bulacağım oğlum. Ben bulacağım.
Ee, isterseniz hemen güvenliğe haber verelim.
Hemen lütfen.
Tabii.
Toprak oğlum. Toprak oğlum. Toprak. Toprak oğlum. Toprak. Kahraman Toprak. Toprak. Kahraman ona bir şey olursa ben ölürüm. Eğer o ölürse ben de toprak olurum.
Sana onu bulacağım. Sana söz veriyorum, oğlumuzu bulacağım. Söz veriyorum Elif. Onu sana bulacağım.
Oğlum toprak.
Öyle mi gelecektik buraya kahraman? Kucağımız boş toprak olmadan mı girecektik bu kapıdan?
Elif. Ben toprağı ararken seni de kaybetmeyeyim ne olur. Ne olur sil şu gözyaşlarını.
Çok canım yanıyor.
Biliyorum. Gel. Kızım.
Ziya baba. Toprak yok. Yok oğlum yok. Kucağımız boş geldik. Ondan geriye bir tek bu kaldı. O daha küçücük. Nerede benim oğlum, nerede?
Elif.
Allah!
Gel. Gel.
Kahraman oğlum nerede? Nerede?